Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizinle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mesela İtalya'yı diyorduk. Ne bayağı agresif bir şekilde. İtalyan ordusu nerede, ne yapıyor acaba? Bak biz bunları itebiliyoruz böyle. Güzel, buranın tamam paket artık. Resmi olarak. Pasif defense, bunu çoğaltmamız şart malum. Ülkenin defense'i ne? 999'da çok hoş. Mükemmel, keyifli. Şuradaki isyanları azaltalım. Buradaki isyanları azaltalım. Burada collaboration. Aha. Kuklamız çıktı. Keep occupied ya. Yemişim kuklayı. Daha sonrasını alabilirsin ama artık buraları verdim bana. Ki bunları ben bir de iç savaşa sürüklerim şey Focus sayesinde. İtalyan Focus sayesinde. Stability'ye gerek yok. Building slot alırım. Bir tane de Kemalist Officers ver. Bunları da şöyle verelim, bir tanesini sana verelim. Aynen de vuramıyor musunuz hocam? Abo, donanma savaşına girdik gene. Okey. İngiliz gemisi battı. George. Aha. Vallahi azimle sıçan. Bu donanma savaşları dönüyor. Endüstride yatırımlarımız devam ediyor hızlıca. Bunlar 41 teknolojileri lan. Böyle uçağa yatırım yapsam daha mantıklı bunları basacağımı. Cipher yok diyor. Sana Cipher bulalım. Bundan sonraki avımız kim olur? Tahminen ally'imiz İngiltere olur. Şimdi kıramam. Fransa'nınkini kıralım.
İtalya'dan itibariyle düşüyor zaten. Ki Irak'ı falan da korlarımı aldığıma göre düşsün. İşimize gelir. Buralardan bayağı bir şey alacağız. Allah koşun beyler koşun. Klasik şu bug'ı engellemek için şunu yapalım. Oradaki birlikler de yok oluyor. Evet. Büyük savaş bitti. Hocam şuraları istiyorum ben. O kadar atabiliyoruz. Ben Bulgaristan'dan da istiyorum ya. Allah korularım olacak oralardan. O yüzden çok da fifi. Montenegro'yu da alamadım. Ver şuraları. İngiliz'e kapışıyoruz. Benim puanım daha fazla. Onun puanı yok neredeyse. Ben sonrasında demant atarım bir yerlere daha. Ver hocam ver. Sök. Nereye istiyor? Hamedan. Hamedan nere? Burayı. O ben sana daha tüm İran'ı sökeceğim hacı. Sen dur. Buraları veriyorsun bana. Bana başka nereye veriyorsun? Şuralardan da bir şeyler istiyorum. Ayrı ayrı demantlarla atmak. Sıkıntı. Oha. Ne? Burayı alamıyor muyum harbiden? 2000 mi? Okey. Oyun. Burayı alayım da Afganistan'a çoktan bir sınırım olsun. Ver şuraya. Güzel. Onun dışında buralarda söz hakkım çok fazla var. Malum ben girdim. Burayı alamıyorum ama İngiliz'den. Direkt aldım orayı. Ben girdim ama abi ya. İtalyan donanmasını çöksek desek. Şunu ver. Şunu da ver. Biraz taslasam hiçbir şey etkisi olmuyor. Kuklalık kursam desem. Var mı öyle sahipleyebileceğimiz bir yer? Yok. Sırf Greece mi? Aa, ada. Adamı ver lan. Abi adayı da vermiyor. Hepsini demantlayacağım sana.
Adamı kime verdi bu? Yo, adayı bana verdi. Okey, sıkıntı yok. Şurası çok boktan. Aşırı boktan bura. Sonra kendime demant atabiliyorum artık. İran'ı kukla mı aldı bu? Evet, İran'ı kukla aldı. Buralar özgür, özgür. İtalyan benim kuklam zaten. Bu. Özgür. Güzel. Turan'ın Ambition gidiyoruz hani. Ruslar bayağı güçlü savaşta. Üçüncü Vladimir geldi. Orduları memlekete göndererek. Bir tane Romanyan askeri geri dönüyor ülkesine. Buradan fabrika. Abi şu şerikleri arttır. Bunu kapatabilirim. Var support'um full. İtalyan bilim adamı aldım, hayırlı uğurlu olsun. Ajan şey yapmayacağım ve birazcık da kuklam var, güzel. O ne? Police Activation in Turkish dedim. Ha, demokrat yapabiliyorum adamla. Doğru. Da gerek yok. Krallık krallık takılsınlar. Bunlar şey yapmadıkları sürece, bağımsızlıklarını istemedikleri sürece güzeller. Bayağı da gitmişler aslında. Bir direkt çıkıyor ya adam savaştan, şaka mısın? Neyse, bir daha böleceğiz zaten arkadaşlar İtalya'yı. Hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi AFK AFK oturuyoruz çünkü Turan. 140 günlük fokus. Bunu yaparken aklım nerede diye düşünmüyor değilim. Artık barıştayız. Pilot to Pest'e gidebiliyoruz en sonunda. Gidecek miyim? Kesinlikle. Şunlara gitmeyeceğim. Zaten bendeler yani. Kendime devam ne yapayım? Yine ajanımızı verelim.
Onun dışında ekstrasından gideceğim TSK'yı kurmamız lazım. Şunu da tamamlayalım. Sonrasında TSK'ya şuradan, buradan değil. Nereden başlayabilirim? 1, 2, 3. Hepsi mi istiyor? 4, 5 focus. 1, 2, 3, 4, 5 focus. Okey. Sol taraftan araştırırız. Sağ tarafın şu an benimle bir alakası yok en azından. Airbase falan güzeldi. Buraya yine şey geldi. Su arasında. Koç şeyi. Donanma fokusu. Güzel. Bizim bir Anıtkabir vardı. 225 PP onu bir kurmaya başlasak hiç fena olmaz. Yeni savaşlara girebilirim. Girmeliyim de ama Rusya'nın çok puanı vardır. Bana aldırmaz bu bir şey. Şeye gitmem gerekir. Şuna. Better Turkey Plus'a da gidebiliyorum şu anda. Doğru. Foreign Focus bitsin, Better Turkey Plus'a gidiyoruz ki senin neresindeyim? Hı. Sonrasında şunlara gidebilelim diye. Demantlar çok güzel çünkü. Bu da Bu da bana vermişler bu arada. Ben buraları hiç ellemedim. Uçak zımbırtıları hemen yenilerini araştırmamız lazım. İtalya birazcık daha bizimle kal lütfen. Sana çökmek çok eğlenceli şu anda. Tahminen buraları keserim. Fazla gereksiz uzun çünkü.
Oh ve fokus bitti en sonunda. Arada Macar dellendi ve Yugoslav'a girdi. Biraz daha böldü. Ve Japanese Yugoslavya var şu anda ya. Independent Military. Bu da Japon faction'da. Dibimizde Japonya var özetle. Ki Japonya tüm şeye sahip olduğuna göre Çin'e. Kesmesi çok uzun sürecektir. Otonomi kazanan Türklerimiz var. Bunlar hala Ermenistan'da savaştı. Georgia ile savaşta değiller. Vallahi olur bu arada. Şöyle bir gelelim biz, merhaba. Bizim bir Batumi vardı aga. Anlık Gürcistan Batumi mi? Ne Batumi'si? Anıtkabir Construction. Belki bu sefer kurabiliriz. Hocam hiç şey umurumda değil. Gel. Amerika silahları tabii ki de. Arada şunu da alırız. Turanizm de kuruldu ki demokratik Turanizm gidebiliyoruz. Keyifli. Ve Türkiye Plus. Tamam, bunu da alalım. Sen birine ait misin? Sen de değilsin. 10 günde de sana girebiliyorum. Engine lütfen. Ve 40 uçağı lütfen. Komünizmi temizliyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Komünist bunlar. Siz görmüyorsunuz. Gözlerinizi kapatın, komünist bunlar. Güzel bir toprak bir topraktır. İyisinden büyüdük ve Ermenistan artık kıskaçımızda.
Yeni model tank gelmiş. Keyifli. Şöyle doğu vilayetlerine basmaya devam. Korumuz olan yerlere. Güzel. Bu da iyi oldu. Şimdi buradan TSK'ya. Consent Doctrine. Biraz geç kaldık ama şunlara. Cheap Tanks'ı alıp üretsem çok hoş olur. Yani. Buradan da Heavy Destruction Power gideriz. Burada o kadar gerek yok ne de olsa. Oo, Border War. Border War olabilir. Border War iyidir. Border War keyiflidir. Şöyle bir gitsek ne olabilir ki? 25 bin falan. Bazen çalışıyor bunlar, bazen çalışmıyor biliyorsunuz zaten. Aç bir fabrikada. Japonya geliyor. Yok, Japonya ile hiç uğraşamam. Romenler Macaristan'a gayet rahat bir şekilde itebilirler. Aga ben kendime atıyorum bunu. Bunları geri bıraksam şeye, Yugoslav'a. Sonrasında demanda atsam acaba alabilir miyim ki? Aga be, şeyler çalışmıyor. Bir daha bir deneyelim bu sefer şunu. Belki Ermenistan'da falan çalışır. Vallahi her şeyi aynı donanmaya koyuyorum. Ver hocam ver. Donanmayı yemişim gene bu. Construction'lar tamam.
Mechanized Army. Germany Under Attack mi? Ha, bu manyaklar girdi. <laughs> Luxemburg filan. Tanutuva'da çok büyük bir güç. Kendi faction'ı var. İkisi de olmadı mı sınırsız? Şimdi ikisi de olmadı. Üzücü. Romanya'ya itiyorlar şimdi komik taraf. Japon ordusu nasıl orada? Nereden geldiler? Bu adamların denize erişimi bile yok. Aa, var. Montenegro. Vay be. Bunu düşünmemiştim. Uçak bir türlü gelemedi. Engine 3. Mechanized. Şu Tank Division'da bir oluşturalım. Yanlış Division. Kırıkkale tankları. Şunların hepsini bir medium'a çevir. Bunların hepsini motorize'da çevir. Bunlar için niye Army XP diyorum ben? Çevir demiş. Okey. Birazcık daha motorize. Birazcık daha medium. 40 width. Şundan, şundan, bundan. Düz topçu bunun yerinde bundan. Şundan birazcık üret. 24 tanecik. Şundan da şöyle bir 6 tane falan basmaya çalış bakalım. Heavy Destruction Power. Arkadan Discord'dan arayan var. Sınır çatışması yaşıyormuş gibi hissettim orada bir anda. Fabrika basmış mı bu? Bayağı fabrika basmış. Oha. Keyifli. Ve Batumi'de çok fazla var. Silah lütfen.
Az kaldı. Macaristan'ın Romanya'yı Japon kuvvetleri ittirmesi biraz cursed. Uçak geldi. Yes, yes, yes. Ver. Ver. 3 tane istiyorum. 4 engine tabii ki de. 79 production. Aa, 3 tane falan üretebileceğim bu uçaktan. Flying boat. Lütfen. Bir dakika. The Steps. Elektronikten Radio Navigation 2. Defense Tarif'ten bundan. Başka ne koysak ya? Zaten 3 tane falan üreteceğiz bunlar. Range artı 15. Yenir yenir. Latvia öldü. Self Fuel Tanks da ver. Zamanı gelince upgrade edersin bunu 90 production'a hayırlı uğurlu olsun. 3 tane falan basarız. Şey de çok kötü olmuş lan. Şunu bir şundan yap. Şöyle Yunan tekerleğini isteyecek Malaya'dan. Türk Silahlı Kuvvetleri. Sniper birimleri de geldi. Bunları da cephede kullanırız ya. Mechanized gel. Oha. Söz sultan hepsi boş. 42'yi araştırmaya başlayalım. Lazım olacak elbette. Şuradan artı 300 mü? Şöyle şuna gidelim. TSK'ya da kurup videoyu burada bitirelim. Bir sonraki bölümde inşallah Osmanlı olacağız. Dediğim gibi bu yol aşırı uzun sürüyor. Anıtkabir yapımını hızlandıralım ya. Verdim gitti. 10 gün içerisinde kaç kesilecek? Allah bir yıl kesiyor. Güzel. Greater Turan da var burada. Greater Turan eklediğimizi hiçbir videoda belirttim mi acaba? Hiç hatırlamıyorum. Greater Turan ekledik arkadaşlar. Turan'ı mı kurdunuz? Daha büyüğünü mü istiyorsunuz? Artık o da var. Şunları da bir an önce açalım. Malum lazım olacaklar. Petrol lazım. 600'e versek aslında direkt bir yıl. Daha sonra 1350 gün silse.
Lojistik Company 3'ü anında araştırdık ya. %300 hız sayısı. Bu bir tane daha. Ver bir tane daha 230 bine. Portekiz İç Savaşı ve TSK'yı da an itibariyle kurduk. Artık her şey tamamıyla olduysa buraya gittiğimizde ekstra bir event'e karşılaşacağız. Osmanlı geri dönüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma videoya like atmayı unutmayın. Açıklama kısmında modun linkini, Discord kanalımızın linkini ve kullandığım modun linkini bulursunuz. Yorum atın. Yorumunuz benim için çok önemli. Her yorumu okuyorum. Discord kanalımıza gelerek önerinizi paylaşabilirsiniz. Genelde mod için bir şey değiştirileceği zaman, bug report olduğu zaman Discord kanalına bakıyoruz. Yorum atmayı unutmayın. Videoyu arkadaşlarla paylaşın. Evet, demedim, başka bir şey kalmadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.